Vereceği kararlar değişti. Entrika tavan yaptı, sosyal medya gündem oldu, bölüm şokta bitirdi. Sahtekarlar 5! Sahtekarlar 5! Eyüp kirli oyun, Ertan strateji. Asya kararı verelim zirve. Sulavi! Baderi hike taşar! Eyüp tehditlerle baskı kurdu. Asya'nın hayatı alt üst oldu. Ertan Babaoğul planı bozdu. Sahtekarlıkta usta hamle yaptı. Hidayet'in sırrı açığa çıktı. Reyhan tehlikede kaldı. Asya'nın riskli işleri patladı. Aile hırsı esir aldı. 5. bölümde tansiyon zirve. İzleyici ekran başına kilitlendi. Burak Deniz, Hilal Altın bilek oyunculukta zirve. Bölüm efsane.